Geçenlerde Instagram'da dolaşırken bir hesap keşfettim. Hesabı biraz incelediğimde milyonlarca dolar para kazandıklarını gördüm. Yaptıkları tek şey ise dijital planlayıcılar satmak. Bu arada bu iş modelini yeni keşfettim. Muhtemelen Türkiye'de bunu yapan yok. Ve size şunu söyleyeyim. Türkiye'de ortaya çıkan yeni iş modellerinin yüzde doksanı yabancılardan kopyalanıyor. Bu işleri Türkiye'de ilk yapanlarsa paranın içinden geçiyor. Sizden bir ricam var. Bu videoyu dikkatlice izleyin. Eğer müsait değilseniz daha sonra müsait olduğunuz bir zamanda izleyin. Çünkü gerçekten çok önemli. İlk önce nasıl para kazandıklarına bir bakalım. Bu hesabı keşfet sayfamda dolaşırken buldum. Bu videoya rastladığımda yedi yüz elli binin üzerinde beğeni ve yirmi beş milyon izlenme aldığını gördüm. Merak etmeyin, bu izlenmeleri nasıl aldıklarından da bahsedeceğim. Daha sonra biyografisindeki bağlantıya tıkladığımda beni Etsy'deki satış mağazasına yönlendirdi. Buradaki planlayıcıların tamamı dijital, yani elle tutulur ürünler değil. Bu da demek oluyor ki sermaye harcamıyorsun. Stok yapmana gerek yok. Ürünü bir kere oluşturuyorsun ve sonsuz sayıda insana satabiliyorsun. Üstelik dijital bir ürün olduğu için, yani oluşturma maliyeti, kargo maliyeti olmadığı için kazancın tamamı da kar. Mağaza profiline geri döndüğümde yüz seksen bin adet satış yaptığını gördüm. Mağazanın ortalama satış fiyatını iki yüz elliden belirlesek kırk beş milyon Türk lirası yapar. Türkiye'de ortalama bir insanın aylık on yedi bin T L kazandığını düşünürsek bu parayı kazanması, yani kırk beş milyonu kazanması iki yüz yirmi yıl falan sürüyor. Bu mağazayı da inceledim biraz, ne zaman başlamış bu işe diye. iki bin on sekizde başlamış. Yani bu da yılda dokuz milyon T L yapar. Kankam al sana iş modeli. Yılda dokuz milyon T L değil de bir milyon T L kazanılan müthiş para bence. Hadi o zaman videonun derinlerine inelim. Normal bir insana bu aptal bir Instagram videosu gibi gelebilir ama işin arka planında ince detaylar ve müthiş bir pazarlama stratejisi var. Instagram algoritması özellikle iki istatistiğe çok önem veriyor. Ortalama izlenme süresi ve etkileşim. Yani bir videonun viral olması için ortalama izlenme süresi yüksek olmalı ve beğenilebilir, kaydedilebilir, paylaşılabilir bir video olmalı. Bunları yaparken de aynı zamanda gizlice ürünümüzün reklamını yapmamız lazım. Çünkü asıl amacımız insanların biyografimizdeki bağlantıya tıklaması ve oradan mağazamıza girip ürün sipariş etmesi. Videonun başında elinde iPad var ve asla iPad kullanmam yazıyor. Yani videoya dikkat çekici bir şekilde girmiş. Biz buna açılış kancası diyoruz. Videonuz çok kaliteli bile olsa, çok güzel bile olsa başlangıçta ilk birkaç saniye insanları ekranda tutamıyorsanız, kanca atamıyorsanız o video izlenmez. Pencereden dışarı baktığımızda güzel apartmanlar görüyoruz, su birikintisi görüyoruz, yüksek bir binada yaşadığını görüyoruz. Ortalamanın üzerinde bir para kazanan insanların yaşayabileceği derli toplu bir hayat görüyoruz. Ve beynimize ister istemez bir sinyal gidiyor. Bu kızın hayatı gerçekten yolunda gidiyor. Bu çok küçük bir detay gibi gözükebilir ama gayet etkileyici bir pazarlama stratejisi. Bu arada videonun arka planı hafif bulanık. Bu da anlatılmak istenen konuyu daha fazla ön plana çıkarmış. Muhtemelen telefonun sinematik moduyla veya bir kamerayla çekilmiş. Kullandığı müziği de biraz araştırdım. Videonun paylaşıldığı dönemde viral olan bir müzik kullanmış. Peki viral müzik neden önemli? Bu müzikler insanların daha fazla dikkatini çektiği için, daha fazla hoşuna gittiği için Videonun içine çekiyor. Siz de Instagram'da bu tarz paylaşımlar yaparsanız viral müzik kullanmaya önem verin. Viral video oluşturmak için bir diğer yöntem kadraj değiştirmek. Videolarda sürekli görüntü değiştirmemiz, kadraj değiştirmemiz veya ne bileyim sürekli bir yerlerden bir şey çıkması lazım ki insanlar sıkılmasın. Bu sayfa bu tekniği gerçekten çok güzel kullanmış. Hatta görüntü değişiklikleri müzikle de uyumlu ve insanı yani videodan çıkarmıyor. Şimdi size gösterirdim de telif falan yeriz. Siz videodan sonra o hesaba girin, videoyu izleyin. Zaten anlayacaksınız demek istediğimi. Son olarak daha önce muhtemelen kimsenin anlatmadığı bir teknikten bahsedeceğim. Bir şarkıdan örnek vereceğim, yoksa anlatması birazcık zor. Lafı mı olur diye bir şarkı var, şu an çok moda, hepiniz duymuşsunuzdur. Bu hesabın bu videoda lafı mı olur şarkısını kullandığını varsayalım. Videoya sözü mü olur yedi düvele sor beni kısmıyla başlamış. Sonrasında yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım, lafım olur dar ağacına vur beni demiş ve video bitmiş. Video başa sardığında sözü mü olur diye başlıyor. Ve bu da videonun sondaki sözlerinin devamı. Yani izleyiciye müzik hala devam ediyor. Video bitmedi izlenimi vermiş. Ben de videoyu ilk gördüğümde iki üç kere izledikten sonra videonun bittiğini fark ettim. Gerçekten ortalama izlenme süresini yükseltmek için etkili bir yöntem. Oğlum çok güzel anlattım lan. Ben zirvede bırakıyorum. Hadi eyvallah. Bu arada benim bir e-kitabım var. Konusu sıfırdan Instagram'da büyüme ve para kazanma. O kitabı aldığınızda hesap açmadan para kazanmaya kadar Instagram'ı A'dan Z'ye öğrenebiliyorsunuz. İçindeki taktikleri uygulayarak milyonlarca izlenme alanlar var. Siz de bu tarz işlere başlayacaksanız almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok faydalı olacaktır. İndirimli linkini de açıklamalara bıraktım. Kankam iyi diyorsun, hoş diyorsun da biz bu dijital planlayıcıları nasıl oluşturacağız dediğinizi duyuyorum. Hemen YouTube'a giriyoruz. Dijital planlayıcı nasıl oluşturulur yazıp aratıyoruz. Karşımıza nasıl yapılacağına dair eğitim videoları çıkıyor. Eğer bu videolar size yeterli olmadıysa dijital planlayıcı nasıl oluşturulur yazısını İngilizceye çevirip aratın ve yabancı eğitim videolarını da izleyin. İngilizce bilmiyorsanız altyazıları etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Teorik olarak bu ürünü milyon kere satabiliyoruz çünkü dijital. Odaklanmamız gereken tek şey organik pazarlama. Instagram'da dandik bir reklam afişi hazırlayıp bunu insanların almasını bekleyemeyiz. Daha fazla kitleye ulaşmak için kaliteli reklamlar yapmamız lazım. Bu sefer de zaten reklam maliyetleri çok yüksek, kar edemeyeceğiz. Bu yüzden en mantıklısı içerik üretmek. Eğer doğru stratejileri uygulayarak içerik üretirseniz milyonlarca izlenme alabiliyorsunuz. Videolarınızın içinde bu hesap gibi reklamlar da yaparsanız on binlerce T L'lik reklamı beleşe getirirsiniz. İşe yarayabilecek başka bir satış yöntemi de var, onu da bilmenizde fayda var. Ürününüz ile ilgilenebilecek hedef kitleye sahip Instagram hesaplarını bulun. Sizin için yaptıkları her satış için onlara bir komisyon verin. yüzde yirmi olabilir, yüzde elli olabilir, yüzde yetmiş falan bile olabilir. Zaten kazancımızın tamamı kar olduğu için her halükarda kazanıyorsunuz. Bunun adı win-win stratejisi. Yani her iki tarafta karlı çıkıyor. Alan da memnun, satan da memnun, komisyoncu da memnun, herkes memnun. Bu hesabın içerik üretme stratejisinden bahsettim. Zaten kanalımda Instagram'da içerik üretirken Nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlattığım videolar da var. Onları izleyebilirsiniz veya e-kitabımı alıp bu işi profesyonel olarak da öğrenebilirsiniz. Bir şekilde içerik üretmeyi öğrenin yani kanka. Çünkü sosyal medyada bir kitleye sahip olmak para kazanma açısından gerçekten çok değerli. Yabancılarda sekiz yüz bin takipçisi olmayıp, yani daha az takipçisi olup da bu işi yapan var mı diye bir araştırma yaptım. Birazcık araştırdım ve otuz beş bin takipçili başka bir hesap daha buldum. Biyografisindeki bağlantıya tıkladığımda yine beni Etsy sayfasına yönlendirdi. Mağazasında toplamda on tane ürün var ve sekizi planlayıcı. Profiline baktım bu hesap ne kadar satış yapmış diye. üç beş bin falan bir şey bekliyordum. otuz bin satış yapmış abi. Ortalama dört yüz T L'den falan satıyor. Bu da on iki milyon T L yapar kankam. Etsy gibi mağazalarda ürünlerinizin ön plana çıkması için iki üç günde bir yeni ürün yüklemeniz lazım normalde. Ama bu hesap on tane ürünle on iki milyon T L kazanmış. Bunun tek sebebi tamamen Instagram'da kendi reklamlarını yapmaları ve tabi güzel yapmaları. Siz böyle bir girişimde bulunursanız başlangıçta tabii ki milyonlar kazanmayacaksınız. Havadan para yağmıyor sonuçta. Ama stratejik bir şekilde sürekli bu hesaplar gibi içerik üretmeye devam ederseniz ve sabrederseniz eminim güzel paralar kazanacaksınız. Elin Amerikalısı yapıyorsa sen neden yapamayasın kanka, biraz cesur ol. Hatta cesur olmalık da bir durum yok lan, sermaye harcamıyorsun. Sadece masanın başına otur, birazcık emek ver. Aklınıza takılan bir şey olduysa yorumlarda belirtin. Bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Ve videonun sana faydalı olduğunu düşünüyorsan beğenmeyi unutma. Bu benim için gerçekten çok önemli kanka. Bir beğeni tuşuna bas. Bu tarz videoların devamı içinse kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.